Geçen maçın intikamını alacağız abi o Ruslardan, Ukraynalılardan. 5-0 ben söylüyorum size.
Merhaba arkadaşlar, youpolitics kanalımıza hoş geldiniz. Ben Papyon Adam. Kadıköy Şükrü Saraçoğlu Stadı'nın önündeyiz. Mikrofonu Fenerbahçe taraftarlarına uzatacağız. Ve bu seneki transferlerden mutlular mı bunu soracağız. Ve ardından Fenerbahçe'nin bu seneki hedefleri neler bunları soracağız. Burası Kadıköy, buradan çıkış yok. Haydi başlayalım.
Ne cemaat? Ben ne AKP, tam bağımsız Fenerbahçe. Öncelikle herkese merhaba, ben Ömer Karadayı. Fenerbahçe'nin transferleri beni gram ilgilendirmiyor. Biz tribüncüyüz, biz taraftarız. Transfer kulübün ve yöneticilerin işi. Umarım, ben inanıyorum canı gönülden, kulübümüz her şeyin en iyisini yapmıştır. Bravo! Hepimiz ölelim, Fenerbahçe yaşasın!
Transfer dönemi yarın kapanacak. Bu seneki Fenerbahçe'nin en iyi ve en kötü transferleri kimler?
Yok, bu sene yaptığı bütün transferler iyi. Hepsini beğeniyorum. King zaten favorim. Ama geçen seneden kalmalar var ya, Rossi, o gitsin. Onu beğenmiyorum hiç. Bir tane daha var ya, onu da beğenmiyorum. O da çok hata yapıyor. Ama adını unuttum şimdi. Şimdi heyecan yaptım. Henrique yok ya, onu beğeniyorum.
Gustavo Henrique en kötüsü.
O en kötüsü o.
Kategorisine giriyor da işte o yüzden dedim.
Şimdi boy var, adamda boy var ama zıplamıyor. Ben bunu anlamıyorum nasıl. 2 metre boy vermiş Allah ona ama zıplamıyor. Sen nasıl bir savunmacısın? O nasıl ki? O zaman oynama Fenerbahçe'de. Ali Koç'cuğumu özellikle söylüyorum, transferlerde lütfen daha detaylı olsun, daha böyle seçici olsun. Herkesin istediğini almasın. Sinan Engin'e özel not göndereceğim, onu başka yapacağım.
Ya Galatasaray'a baksın dalgasına ya.
Baksın dalgasına. Son günlerde ciddi transferler yaptılar.
Galatasaray'a baksın dalgasına.
Uçaklar iniyor, indiriyorlar.
Bu işler uçaklarla olmuyor biliyorsun. İnşallah bitireceğiz işi.
Sen Mayıs'ta bizim şampiyonluğumuz geliyor diyorsun.
İnşallah gelecek gelecek. Bu sene gelecek inşallah.
Valla transferlerimiz bu sene güzel. Hani özellikle teknik direktörümüzden çok memnunuz. Özellikle Arda yine aynı şekilde iyice bir form buldu geçen seneden. Bir forvet eksiğimiz vardı. Beşiktaş'tan Batshuayi'yi aldık. Ama yeterli mi yetersiz mi artık bu sene onu göreceğiz inşallah. En iyi transferimiz yine Batshuayi veya Henrique, o da güzel. En kötü transferimiz aslında kötü transfer yapmadık. Hepsi güzel. Kötü transferle de zaten Çukur vardı.
Onu da başka Hull City sanırsam transfer ettik. Başka da herhangi bir kötü transferimiz yok çok şükür. Mutlu sonu zaten Allah'ın izniyle göreceğiz. Hani kaç yılın hasretiyle yaşıyoruz. Hatta son 33. hafta deplasman yasağı var diye rakip takıma sırf Galatasaray tribünlerinden bilet aldım, kombine aldım ki 33. hafta Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu orada yaşayabilmek için.
Transferler kötü be abi. O kadar da iyi değil yani. Batshuayi falan hoşuma gitmedi benim pek. Galatasaray'dakilerin 13'te direği var. <laughs> Evet. Hani Galatasaray'ınkilerin yanında biraz bilmiyorum.
Galatasaray <laughs> hepsi 35 yaşında yani nasıl alsın?
Ama finansal fair play de var.
Bilmem. Önemli olan oyunculardan ziyade nasıl yönetildiği bence yani.
Aynen öyle. Doğru, katılıyorum.
Transferler biraz yeterli, çok da yeterli değil. Yani göreceğiz bakalım.
Siz ne düşünüyorsunuz abi?
Aynen, ben de arkadaşa katılıyorum. Bu sene şampiyonluk gelecek inşallah.
Güzel transferler yaptık gerekli mevkilere. Güzel bir şekilde inşallah seneyi bitirip şampiyon olacağız bu sene.
Fenerbahçe'nin transferleri hakkında ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum ki.
Hakkında ne düşünüyorsun?
Hepsi yerinde. 10 numara. Jorge Jesus hocam şampiyon yapacak bize.
En iyi, en kötü transfer?
En iyi Pedro, en kötü Henrique.
Ben transferlerinden memnunum. Geçen sene Batshuayi Beşiktaş'ta iyi iş yapmadı ama bizde form tutacak gibi zannediyorum.
14 gol attı Beşiktaş'ta.
Aynen. Çoğu direkten döndü hepsi. Valla en kötü transfer olarak Bruma diye diyorum. Ama en iyi transfer Joao Pedro diyorum. Şu an Joao Pedro çok, çok profesyonel.
Mayıs'ta şampiyonluk gelir mi peki?
Biz Mayıs olarak düşünmüyoruz, biz Nisan olarak düşünüyoruz.
En iyi transfer bence Batshuayi çünkü geçen sene 15-16'ya yakın gol attı. Bence Batshuayi abi. 14 tane şutu direkten döndü yani adam.
En kötü transfer?
En kötü transfer bence Luan Peres.
Luan Peres.
Son maçta yaptığı hatayı da gördük. Az da Altay olmasa Kayseri maçında yani skoru yakalayabilirlerdi bence.
Avrupa'da başarı gelir mi bu sene?
Avrupa'da bence bu sene kupayı alacağız. Galatasaraylıları da susturacağız artık. Yani güncel UEFA kupası bizde olacak.
Abi şu anlık Joao Pedro ama en kötü transfer Willian Arao gibi gözüküyor. Çünkü bana göre çünkü orta saha reaksiyonumuz çok fazla.
Arao.
Bunun yerine mesela Kim Min-jae'yi size sattık. Onun yerine daha kaliteli bir stoper alabilirdik diye düşünüyorum. Arao'yu da beğenmiyorum.
Avrupa'da bu sene başarı gelir mi Burak?
Abi artık gelmesi lazım çünkü hani görüyorsunuz taraftar çok cefa çekiyor. İç saha, deplasman, her hafta stadımız full. Hani yapabildiğimiz elimizden geleni biz taraftar olarak yapıyoruz. Takım da olarak yapması lazım. Çünkü bu takım veya bu taraftar her şeyin en iyisini istiyor. Biz Fenerbahçe'yiz. İstersek Şampiyonlar Ligi'ni, istersek UEFA'yı bile alırız. Bunu herkes farkında diye düşünüyorum.
Bence transferlerde iyiydik ama Galatasaray son dün yaptığı transferlerle göz boyasa da bence bizim transferlerimiz daha iyiydi. Bence en iyisi Joshua King. En kötü kim olabilir? Gustavo Henrique aynen.
En iyi transferi Jorge Jesus. En kötü transfer futbolcuya kötü denmez. Daha 5 maç oldu. Bir oynasınlar görürüz ama hani Bruma'da bir sıkıntı var gibi duruyor ama inancımız. Valla Mayıslar başkalarının olsun, biz bu sene Şubat Mart gibi şampiyonuz inşallah. Şubat Mart gibi.
Avrupa'da peki beklentin neler?
Avrupa'da beklenti yani Fenerbahçe olduğu her yerde favoridir.
En iyi transferi bence yok ya, Emre Mor diyorum ben ya. Bence bedavaya aldık.
En kötüsü?
En kötüsü
Gustavo Henrique.
Perez. Yok Perez.
En iyisi bana göre Lincoln.
Lincoln.
En kötüsü de Bruma.
Bruma.
Evet.
Avrupa'da
Enrique var ya. Bruma'yı ne yapacaksın sen ya?
Doğru diyor Gustavo
Enrique var ya. Hayatımda gördüğüm en kötü stoper Fenerbahçe'ye gelen. Lemos'tan sonra.
Tamam da Bruma nerede?
Abi Bruma'da bir geçmişi var, anladım, ondan dolayı almış. Tamam. Şu an kötü. Şu an kötü.
Var ama ben de yokum artık.
En kötü transfer Fenerbahçe Avrupa'da nereye?
En iyi transfer.
Fenerbahçe.
En iyi transfer Jorge Jesus. En kötü transfer de bana göre Batshuayi, çünkü geç kalınmış bir transfer. 4 aydır onu bekliyoruz. Gerek yoktu. Beklentiler yüksekti.
Fenerbahçe.
Bravo.
Fenerbahçe.
I don't really know too much Turkish.
Okay. Yeah, luckily I know English.
Okay,
so I can ask you. So you are here right now. Which country you came?
I came from United States. I'm from Texas.
From Texas. For what you came to Turkey?
I moved here 4 months ago with my husband, and now we have Fenerbahçe tickets.
Okay. What's the best transfer of Fenerbahçe and what's the worst one?
Best one? I don't know. I like the goalie, and I like Arda a lot. Everybody likes Arda.
Arda.
<laughs> Yes.
The best one Arda for you.
Oh, yes.
So what do you think, Fenerbahçe will be champion on this year?
This year I do think he will. They will be champions.
And what about Europa League?
European League, I believe so. This is the revenge game. May or may not have been some good, bad calls last one. This one will be good.
Okay.
Maçın başlamasına 5 dakika kadar kaldı. Dışarıda bekleyen son düdük şu anda çaldı. Fenerbahçe 3 puan hanesine yazdı. 90+2'de yeni transfer Michy Batshuayi'nin atmış olduğu golle ilk Avrupa maçında 3 puan hanesine yazdırdı. İyi akşamlar. Ne düşünüyorsunuz maçla ilgili?
Valla Anadolu takımları oynamıyor diyorduk ama Avrupa takımları daha beter. Klasik Lucescu. Sahadan kalkmadılar.
Batshuayi hakkında ne düşünüyorsun? Son dakikada gelen gol 3 puanı yazdı Fenerbahçe.
Güzel, güzel bir başlangıç yaptı. Umarım devamı gelir. Çok mutluyuz.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Çok güzel bir maç. Herkese tebrik ediyoruz.
Çok güzel maçta takımımızdan çok memnunum.
Maçla ilgili ne düşünüyorsun kardeşim? Son dakikada gelen bir gol.
Ya intikamımızı aldık en azından. Çok mutluyum. Jorge'ye sevgiler.
Karşı takımın teknik direktörü yatırmış Lucescu. Böyle bir takım ben ilk defa görüyorum yani. Böyle bir şey olamaz yani.
Full defans.
Full defans, bir de yere yatmalar falan. Yazık yani. Böyle maç oynatmadılar bize. Ama yendik.
Üzerine oynatmamak o üzerine çıkan bir Lucescu'yu burada ezdik.
Evet.
Gerçekten futbolun katili Lucescu. Ona rağmen yendik.
Batshuayi hakkında ne düşünüyorsun? Son dakikada gelen gol.
Hocamıza güveniyoruz. Başka hoca olsa 2 gün önce gelen bir futbolcuyu bugün oynatmazdı. Helal olsun. Oynattı ve gol attık, yendik, mutluyuz.
Abi mutlu musunuz?
Çok mutluyuz, çok gençler.
Son Gelen gol, yeni transfer Batshuayi.
Çok güzel oldu ya, 10 numara oldu vallahi, hele bir de yeni transferden gelmiş olması bizi. Ama şunu söyleyeyim, o Gustavo eleştirenler var ya, görsünler şimdi işte. En başından beri başında, arkasında durduk. Golle de süsledi güzel oyununu. Helal olsun.
Peki, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ne düşünüyorsunuz maçla ilgili son dakikada gelen gol?
Maç muhteşemdi. Son dakika kadar umudu kesmedik. 96-6'da aldık maçı. Ben biliyordum böyle olacağını. İnanılmazdı.
Elim titriyor abi ya. Vallahi.
Batshuayi'ye bir şey söylemek istiyor musun? Son dakika Batshuayi.
Buradan
kral.
Aldık kardeşim. Rövanşımızı aldık.
Maçı takip ettiğimizde yatan bir amiyane tabirle yatan bir
Var. Yatan bir Ukrayna vardı yerde. Ulan gitsinler savaşsınlar memleketinde ya madem. Böyle yatacağına. Aynı Suriyeliler gibi bunlar ha. Vallahi bak.
Hak ettik ve kazandık.
Ha.
Sonuna kadar buradayız.
Ya bir şey demiyorum ya. Fenerbahçeliyiz o kadar.
Batshuayi'ye bir mesaj. Batshuayi 90+2'den.
Fena, fena. Fena, fena. Fena daha olacak.
Son dakikada gelen bir gol, ne düşünüyorsun?
Ben maçı izlemedim ama tabii ki bütün ruhuyla biz burada izliyorduk. Daha doğrusu hissediyorduk. Sesleri duydum da geldim tekrar. Normalde ben Kadıköy'den çıkacaktım. Tabii Kadıköy'den çıkış yok dediler. Geldim buraya.
Tamam, teşekkür ederiz. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de çok mutluyum, çok sevindim.
90+2'de gelen
Yani vallahi çok mutluyum zaten geçen maçtan dolayı bir hani almamız gereken bir galibiyet var ve bugün aldığımız için çok mutluyum.
Rövanşı aldınız bugün. Avrupa'daki hedef ne sizce?
Yani büyük konuşmak istemiyorum tabii ki ama gittiğimiz yere kadar gidelim. Evet, o kesin.
Vallahi çok heyecanlandık. Valla stat da yıkıldı zaten.
Evet,
çok güzeldi.
Avrupa'daki Fenerbahçe'nin hedefi ne sizce?
Avrupa'daki Fenerbahçe öncelikle gruptan çıkmak, ondan sonra önümüze bakacak. Uzun süredir bir Avrupa heyecanımız ve isteğimiz var, inşallah olacak bu sene.
90+2'de geldi ilk iş puan.
Biz emindik, güveniyorduk takımımıza. Golü de bekliyorduk, hazırdık.
Fenerbahçe bu sene Avrupa'da nereye kadar ilerler sizce?
Sonuna kadar.
Sonuna kadar. Teşekkürler. Evet abla, ne dediniz ben hatırlamıyorum.
Ya sesim falan gitti.
Maç sonunda siz tekrar yakaladık. Mutlu musunuz? 90+2'de gelen.
Kalp krizi geçiriyordum sevinçten.
Bu ibne takımla 3 maç oynasın, Rus ordusuna katılırım. Bu ibne takımla 3 maç oynarım, Rus ordusuna katılırım.
Bugün abi sahada yatan bir Dinamo Kiev takımı vardı.
Yatan şerefsiz.
Şerefsizin önde gideni vardı. Habire yattılar.
3 maçta oynayalım bunlara var ya, Dinamo orduya, Rus ordusuna katılırım. Bu kadar kötü takım bunlar.
Peki abla, Almanya'dan geldiğinize değdi mi? Almanya'dan
Değdi. Helal olsun. Tek her kuruş helal olsun bu takıma. He şey Batshuayi zaten beni var ya öldürdü. Var ya o bizi şampiyon yapacak, biz de onu kral.
Sen sanki Gustavo Henrique en kötü transfer demiştin. Kim bilir?
Onu hayır, benim yan tarafımdaki. Ben bu seneki transferler çünkü o zıplamıyor dedim ama bugün benim kalbimi fethetti.
Zıplayarak golü de attı.
Kalbimi fethetti.
Ablama alkış. Alkış abla, evet.
Öldüm, öldüm, öldüm. Kalp krizi geçiriyorduk içeride.
Siz maça girdiniz mi abla?
Hayır, ben giremedim.
Canın sağ olsun. Yapacak bir şey yok.
Yalnız harika bir atmosfer. Hani
dışarıdan destek verdim.
Tekrar söylüyorum, Sinan Engin gelsin de hani üst düzey takım nasılmış gelsin görsün.
Sinan Engin'e tekrar
Aynen, Sinan Engin, Ahmet Çakar'a da özellikle o bir numara Galatasaraylı ya. Gelsin görsünler burada bak nasıl oynadılar. Nasıl bir taraftar var. Hem Türkiye'nin en büyük takımı bir kere Fener'dir. Bunu herkes kabul eder. Ya Fenerlisindir yahut da değilsindir.
Do you know English or not? How is your feeling like the goal came in last minute? What do you think about?
Oh my God, I speak some English. I speak Portuguese. Is the best goal today is the Gustavo Henrique.
Gustavo, yeah.
Yes, it's the good play and I the beat. <laughs> Eu não sei falar o lugar.
Michy Batshuayi.
Yes, this is the good goal.
How was your feeling like in last minutes with the goal?
Ele tá querendo que eu fale demais. Oh meu Deus, alguém me salva.
Não, não, para de rir, cara.
Eu não sei o que falar.
O que que ele quer?
Eu não sei.
Fran, ajuda aqui. Yes, Português, family Lincoln.
I am family.
Yes.
You don't know very well English. That's
My no English is not good.
Yes, so.
Yes, I am family for Lincoln. Is my mother.
Really?
Yes.
Yes.
Yes, it's my stepfather. Okay.
Okay. Thank you.
Thank you so much.
Can we take a picture?